Muhtemelen evlerimiz bir taş atma mesafesine kadar yakın olduğundan Shimamoto bizim okula geldikten bir ay sonra benimle aynı sıraya verilmişti. Ona hangi kitapların gerekeceğini, haftalık testlerin nasıl olduğunu, her kitaptan ne kadar ilerlediğimizi, temizlik ve öğle yemeği görevlerini nasıl yürüttüğümüzü anlattım. Okul politikasına göre yeni gelen öğrenciye ona en yakın oturan kişi yardım etmeliydi. Öğretmenlerim de beni kenara çekip tek ayağı sakat olan Shimamoto'ya özel ilgi göstermemi beklediğini söylemişti. Karşı cinsten biriyle ilk kez konuşan her 11-12 yaşındaki çocuk gibi ilk birkaç gün gergindik. İkimizin de tek çocuk olduğunu öğrendiğimizde biraz rahatlamıştık. İkimiz de ilk kez bir başka tek çocukla karşılaşıyorduk. İkimizin de içinde tek çocuk olmakla ilgili taşıdığı çok şey vardı. Sık sık eve beraber yürüyorduk. Bacağı yüzünden yavaş gidiyorduk. Eve kadar her tür şeyden konuşarak neredeyse 2 kilometre yürüyorduk. Konuştukça ne kadar çok ortak noktamız olduğunu fark ediyorduk. Kitaplara ve müziğe düşkündük. Kedileri hiç saymıyorum bile. Kendimizi başkalarına ifade etmekte ikimiz de zorlanıyorduk. İkimizin de yemekten hoşlanmadığı uzun bir liste vardı. Okulla ilgili konulara gelince, sevdiğimiz konulara konsantre olmakta hiçbir sorun yaşamıyorduk. Hoşlanmadıklarımızdan da ölümüne nefret ediyorduk. Ama aramızda temel bir fark vardı. Benden daha çok Shimamoto bilinçli olarak etrafına koruyucu bir kalkan örüyordu. Benim tersime nefret ettiği derslere çalışmak için çaba harcıyor ve iyi notlar alıyordu. Okul menüsünde nefret ettiği yemekler olduğunda yine de yiyordu. Diğer bir deyişle kendi etrafına benim inşa edebileceğimden çok daha büyük bir savunma duvarı örmüştü. Bu duvarın gerisinde nelerin yattığına gelince benimkiyle hemen hemen aynıydı.